وسلام وإلى روح المرحوم المعلوم الفاتحة.
Hoş gelmişsiniz.
Karşı tarafına geçiyoruz. ZAP 3'ü bypass ediyoruz zaten. Karşıdan gelip bağlıyoruz. Bizim hatta ZAP 4 de bypass olmuş oluyor ama o güzergahı da tekrar iyileştireceğiz. Bir çalış.
Ben tutayım mı buraya? Burası Hakkari'den buraya kadar.
Senin köyünü beğenerek geldik vallahi.
Geldik, nasip yetişemedik.
Evet.
Arasında bir kapı açılıyor. O kadar sevindiler ya. O kadar sevindiler.
Sayın Valim, buradan oraya muhtemelen bir 15-20 dakikada yol tam olduğu zaman insanlar gidiyor. Bir taziye, bir düğün, bir mesele için. Bunlar akraba aynı zamanda. Tam 6 saat dolaşıyor.
6 saat. Aynen.
Düzeldiği zaman 150'ye inecek. Tünel olduğu zaman 120'ye inecek. 110'a inecek.
Mehmet Kapina. Mehmet.
Bunlar mı, onlar mı yapıyor?
Tabii tabii.
Onlar yapıyorlar şu an.
Burada ciddi bir çalışma var. Allah nasip ederse elbette ki bir veri var ki bu kadar çaba Oradan bir sonuç aldığımızda burası zaten Allah'ın hidayetiyle tamamen değişir.
Tabii doğrudur. O zaman
Yolumuzu getirdin. Sağ olun, var olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet. Hacı Allah'a
Kesinlikle. Buradayız. Medyada zaten takip ediyoruz. Nereye gittiğini, ne yaptığınızı biliyoruz.
Sık sık görüşürüz. Hayvancılık bayağı, hayvanlarımız zaten yukarıda genel olarak şu an tek geçim kaynağımız hayvancılık. Küçükbaş, evet efendim. Köyde mesela yaklaşık 6-7 bin hayvanımız var küçükbaş, evet. Köy olarak genel tek geçim kaynağımız hayvancılık. Yani şimdi mesela suyumuz olsa daha nasıl diyeyim, bahçelerimiz olsa daha verimli, yani başka gelirlerimiz de olsa sizlerin yardımıyla daha şey
İletişim numaranı muhtarımla beraber.
Valla dağ manzaran güzel. Ayşe güzel. Burada çok kar alıyor mu?
Sözleşmeleri bitiyor. Kapatmaları lazım yani teslim edilmesi lazım. Tabii ki zaman yeterse gitmeye çalışıyorlar ama tabii bizzat müteahhit
Yani Işıklı, Geçitli, Pınarbaşı güzergahında ve Durankaya'da Durankaya Belediye Başkanımız, İl Başkanımız, Işıklı Muhtarımız, köylülerimizle beraber hem bölgeyi tanımak amaçlı hem de kamu yatırımlarının planlanması, ileriye dönük olacakların da süreçlerinin incelenmesi için beraber bir çalışma ziyareti yaptık. Özellikle Arca köyümüzdeki köylülerimizin heyecanı da bizi mutlu etti. Özellikle bu alanın birbirine bağlanması, köy yollarındaki sorunların giderilmesi ve geçiş akslarının da yeniden organize edilmesi büyük önem taşıyor. Karayolları Bölge Müdürümüz de bizimle beraber. Hep beraber burada fikir üretmek, istişare yapmak için çalışma ziyaretleri yapıyoruz.
He, siz dönersiniz. He.
Sıcak su.
Öyle mi?
Sıcak su daha aşağıdaki köydür. Tüzek
Yalıncak'ta sıcak su. Yalınca'da var sıcak su.
Buranın tam ismi var mı?
Tüzek. Tüzek mezrası.
Burası Tüzek mezrası.
Van'a bağlı.
Tüzek mezrası.
Oralar daha fazla.
Karayolu
Van tarafı mı Hakkari tarafı?
Van tarafı daha fazla. Başladığımız yerde Van tarafı daha fazla.
kavramında şu şekilde izah edilir.
Daha fazla.
Ana yolun herhangi bir nedenle kapanması halinde tahliye olarak kullanabilecek bir yol.
Ama daha kolay, daha Bir tek burası zor herhalde, değil mi? Burası çok zor.
Dolayısıyla şu anda bu yol açık.
Özel Merhaba.
Başkanım, evet, cemaati.
Hoş bulduk.
Benim olan muhtarım Metin Taş Sayın Valim. Hoş geldiniz. Memnun oldum. Başkanım.